Şuraya bir bakın bakalım. Yardımcı fiilin will have olduğu, fiilinde geçmiş zamanlı hallerinin geldiği bir zaman. Bak, yardımcı fiilin will have olduğu, senin gelecek zaman yardımcı fiil olan will, have diye bir fiilin birleşmişler. Kalıp bir yardımcı fiil olmuşlar sevgili dostlar ve bunu Türkçe'ye iki türlü çeviriyorsun. Bazen bildiğin gelecek zamanlı çeviri yapıyorsun, yapacak, edecek. Bazen de çok nadirattan demiyorum ama bazen Türkçe kullanılır. Yapmış olacak diye Türkçe'ye çeviriyoruz güzel insanlar. Bakın şimdi ilk örnek cümleye bakalım. I will have arrived in Italy by tomorrow evening. Şimdi adım adım ilerliyorum. Formül yukarıda duruyor. Önce will. Bizim bildiğimiz gelecek zamanın yardımcı fiili. Sonra yardım fiilimiz have. Bildiğin sahip olmak fiili. Tam diyorsun ki bu cümle acaba şöyle mi derken bir de ne göresin? Arrive diye bir fiil gelmiş, geldi. Bir de o fiil geçmiş zaman takısı almış. İşte D takısı. Evet. O zaman otomatik olarak diyorsun ki will have artık yardımcı fiil. Fiil de geçmiş zamanlı halde geldiğine göre ya yapacağım ya da yapmış olacağım diye Türkçe'ye çevirmen gereken bir zaman. Dolayısıyla da cümleyi yarın akşama kadar, bak a kadar. By orada a kadar demek. Yarın akşama kadar evet İtalya'ya varacağım ya da varmış olacağım diye çevirisini yapıyorsun sevgili arkadaşlar. İki numaralı cümleye bakalım bak. She will have gone, go, gone. Gördün mü? Go ve gone. Evet. Home by 10 o'clock tonight. Bak dikkat et. Will have kalıp yardımcı fiil ve fiilimizde düzensiz, kuralsız bir geçmiş zamanlı halinde. O zaman yapacağım ya da yapmış olacağım. Bak çeviriyorum. Bu gece saat 10'a kadar eve gidecek ya da gitmiş olacak diye çevirimizi yapıyoruz. Bir sonraki cümleye bakıyoruz. Şimdi geldik 3 numaralı cümle. All students will have gathered. Bak gather toplanmak demek. Will have kalıp yardımcı fiil. Gather fiilimiz ed geçmiş zaman takısı in the school garden by a few minutes. Birkaç dakikaya kadar okul bütün öğrenciler kimler?
Bütün öğrenciler birkaç dakikaya kadar okul bahçesinde toplanacaklar ya da toplanmış olacaklar diye çevirimizi yapıyoruz ve son cümle we will have written, bak write, wrote, written. Gördünüz mü? Write fiilinin düzensiz geçmiş zamanlı hali. These letters by tomorrow evening. Yarın akşama kadar bu mektupları yazacağız ya da yazmış olacağız diye evet cümlemizi çeviriyoruz. Evet, gelecek zamanla çevirebiliyoruz. Mişli gelecek zamanlı çevirebiliyoruz. The future perfect tense. Yardımcı fiilin will ve have diye kalıp olarak geldiği, fiilin de kurallı ya da kuralsız geçmiş zamanlı halinin geldiği bir zaman Türkçe'ye genel olarak mış olacak, miş olacak diye çevirmeye zorlayın kendinizi ama tutmadığı zaman da işte efendim yapacak, edecek diye çevirebilirsiniz. Şimdi gelelim sevgili Serkan Bey. I will have joined this meeting. By'ın anlamı burada a kadar. By 9 o'clock tomorrow morning diyor sevgili Serkan Bey. İster acaklı çevirin, ister mış olacaklı çevirin, tercih sizin. Buyurun efendim.
Yarın sabah saat 9'a kadar bu toplantıya katılacağım.
Da diyebilirsin, olacağım da diyebilirsin.
Katılmış olacağım.
İkisi de doğrudur. Burada ama ben katılacağım daha uygun diye düşünüyorum.